Düğün gecesi. Gelin odasına çekildi. Başörtüsünü çıkarmadı. Yavaşça seccadesini serdi, gece namazına durdu. Gözlerinden yaşlar süzülerek iki rekat tevbe namazı kıldı, sonra uzun uzun dua etti. Ya Rabbi, bana hayırlı bir eş nasip ettiğin için sana şükrediyorum. Evimizi Kur'an nuruyla, sevgimizi rahmetinle doldur. Damat kapı aralığından sessizce izliyordu. Gelin dua ederken odanın içi sanki ışıkla doldu. Damat dayanamadı. İçeri girdi ve dedi ki, ben seni başörtünle, namazınla, duanla sevdim. Allah'ım, sana şükürler olsun ki bana böyle bir eş verdin. O gece ikisi birlikte sabah namazını kıldılar. Yıllar geçti, evlatları oldu. Her biri Kur'an hafızı oldu. Çünkü o evin temeli düğün gecesi atılan o namazda kurulmuştu.
Bilgi ve Huzur. Abone ol, beğen, paylaş.